Yaprak sarmanın içine neler giriyordu?
Soğanımız var, kuş üzümümüz var, fıstığımız var.
Beytinin kıymasına tuz döken gelinimiz hemen maydanozları doğruyor.
Aa!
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 Yanıyorum.
Aa!
Ne güzel, uyum içinde bağırdık. Hülya, Beyti ustası sana neler anlattı?
Beyti ustası etin iyice yoğuracaksın, dinlendireceksin dedi. Şişe dizerken elini mutlaka ıslatman gerekiyor dedi. Elini ıslatarak dizmen lazım dedi ve sürekli çevirerek pişirmen lazım dedi.
O zaman mangalın başında durman lazım.
Mangalın başında durmam lazım çünkü suyunu salıyor bu et.
Beyti için yoğrulan kıyma harcı dinlenmeye bırakılıyor. Yaprak sarmanın iç harcına tuz ektin. Başka?
Artık bunu kapatalım.
Nanemiz
Ve nane de ekliyoruz.
Ah, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
yeter mi?
Patatesli pastırmalı börek için dinlenen hamur bezeleri merdane ile açılıyor. Böreğin şekli nasıl olacak?
Böreği gül böreği gibi yapacağım.
Ayçiçek yağı mı kullanıyorsun?
Evet.
Börek için açılan hamurlar cam tepsiye alınıp yağlanıyor. Eşin seni görür görmez mi aşık oldu?
Vallahi olmuş.
Zaten hep erkekler görür görmez aşık oluyor, kızlar hiç olmuyor.
Yani.
Kızım da aşık olmuştur ki evlenme teklifini kabul etti.
Sonradan evet eş aynen öyle. Tanıştık. Sonra aynı arkadaş aracılığıyla bir iki defa daha görüştük. Daha doğrusu bir punduna getirdiler beni. Biz o arkadaşla çıkacaktık. Bir anda o beni ekti, Ahmet kaldı.
Yoksa bu bir tuzak mıydı?
Evet aynen öyleymiş. Ondan sonra işte görüştük, ettik, açıldı bana. Ben de yani kişiliğini, karakterini, kendisini beğendiğim için kabul ettim.
Patatesli pastırmalı börek için açılan hamurlar yağlanmaya devam ediyor. Anneciğim, ters tarafın var mı gerçekten?
Var. Yani e, eğer damarıma basılırsa yaparım açıkçası. Herkes beni böyle güler yüzlü, sessiz, sakin zannetmesin.
Börek için açılan yağlı hamurlar dinlenmeye bırakılırken lavaş hazırlıkları başlıyor. Altı tane lavaş mı pişireceksin?
Evet.
Çift tava yapsan zaman kazanırsın.
Yok yok gerek yok. Açılana kadar hemen pişiyor zaten.
Lavaş için açılan hamurlar sac tavada pişmeye başlıyor. Anneciğim, Adile Hanım sence bugün nasıl gelecek?
O, bu bende patlayacak bugün galiba.
Ee, ben bugün biraz dolu geldim. Fırsattan yararlandılar. Galiba bizi rakip gördüler. Üçü dördü yapıştırdılar.
Lavaşları pişiren yarışmacımız sofra bezine sardıktan sonra ara yemeklerine devam ediyor.
Evet, sırada dolmamız var.
Yarışmacımız hazırladığı iç harcı tokat yapraklarına sardıktan sonra tencereye yerleştiriyor. Kaçar tane yapacaksın?
Kişi başı üç tane yapacağım. on sekiz tane yeterli bence.
Nasıl pişireceksiniz?
Limon sıkıyorum, bol zeytinyağı, biraz su, biraz tuz.
Hülya yaprak sarmaları tamamladıktan sonra üzerine tuz ve limon suyu döküp hemen ocağa alıyor. Birsen Hanım yaprak sarmalar benim gibi parlıyor der mi?
Parlıyor diyebilir.
Ama biz öbür gelinin dediği gibi e, terbiye sınırlarımızı aşmadan izah ederiz.
Birsen Hanım biberler için ne demişti?
Yüzüme sürdüğüm gece kremim gibi parlıyor biberler dedi. O da kuyruk yağı, kuyruk yağı sür daha iyi parlar dedi.
Hülya, artık mangalı yakalım mı?
Olur, hadi yakalım. Evet, mangalımızı yakalım hadi.
Ana yemek beytinin pişirileceği mangala önce çıralar konuyor.
Evet kızım hadi yakalım. Açça yapayım mı?
Mangalı aradan çıkarmanız çok iyi oldu.
Evet, evet. Bu burada iyice bir közlensin.
Mangalı yakan yarışmacımız kalan yemekler için mutfağa dönüyor. Anneciğim, bence çok doğru bir karar verdiniz.
Evet, mangalı yaktık, iyi oldu. Hiç değilse onlar e, tam şey haline gelir, kor haline gelir.
Şimdi neye geçiyoruz?
Şimdi börek zamanı.
Börek için dinlenen yağlı hamurlar elle açılıyor. Ardından üstüne patatesli pastırmalı harcı konuyor. Çok koymadın mı gelin hanım?
Biz buna su koymadan mı koyduk?
Aa!
Su koymadı.
Gitti sarmalar.
Anne.
Tamam, bu böyle pişsin biraz.
Tamam, üstüne su su ekle anne. Yanık tadı gelecek mi acaba?
Yarışmacımız yanık kokusu gelmemesi için yaprak sarmaları farklı bir tencereye alıyor. Ardından patatesli pastırmalı böreği sarmaya devam ediyor. Son şeklini alan börekler fırın tepsisine yerleştiriliyor. Anneciğim, Beyhan Hanım'ın gelini ilk gün gerçekten yüksek puanlar aldı.
Asla aynı şey olamaz. El açması bir börekle hazır alınmış, yufkadan yapılmış bir börek bir olamaz.
O pazartesi günü yedi puan vermişti Adile Hanım. O da onun karşılığı olarak altı puan verdi. O şekilde dayanışıklı değişiklik oldu yani. Ama benim masamda da gelinimin hakkını yediler. Bugün bu konuyu masada görüşeceğiz, gündeme getireceğim.
Bizim de eksiğimiz vardı. Ee, Adile Hanım adaletli davrandı. Ona ben de üç çeşit beğendim. Onun için altıyı da verdim.
Niye insanlarda böyle bir hava var? Hem eksikleri var, hem börekleri el açması değil.
Yani üç de verilecek masa değildi.
Ara yemek olarak sunulacak patatesli pastırmalı börekler sarılmaya devam ediyor.
Börek yesinler de börek nasıl oluyormuş görsünler. Bizde hazır iş yok.
Her şey el açması, el yapması.
Her şey el emeği, el açması.
Böreklerimiz de bitti. Ne zaman fırına girecek?
Birazdan hemen
Artık hızlanman lazım Hülya.
Şeyini bozma.
yetişemeyeceğiz. Gerçekten yetişemeyeceğiz.
Acaba zor menümü seçtin?
Galiba öyle yapmışım ben.
Bu biberleri ne yapacaksın?
Bunun içerisine biber dolgusu yapacağım. Üzerine de sos koyacağım. Zeytinyağlı, sarımsaklı, limonlu bir sos. Masadan puan kırmıyorlar ama değil mi?
Kırıyorlar. Ben dün kırdım.
Kabukları alınan közlenmiş kapya biberler peynirle sarıldıktan sonra tamamlanıyor. Düğün çorbasına mı geçtin?
Evet.
Etler istediğin gibi pişmiş mi?
Güzel pişmiş.
Düğün çorbası için haşlanan etler doğrandıktan sonra tencerede kemik suyuyla buluşuyor. Düğün çorbasına başka ne girecek?
Yumurta sarısı.
Yumurta iki tane.
O çok olmaz mı ona iki tane? Az yağ.
Le- lezzetli olsun.
Başka ne girecek?
Limon suyu, biraz da un.
Yumurta, un ve limon suyu blenderla çırpıldıktan sonra suyu ayarlanan düğün çorbasına karıştırılarak dökülüyor.
E, ailemize bir hem hatıra hem bir heyecan yaşamış olduk. E, kızımla bir şeyler paylaşmış oldum.
Anneciğim, kaybetmiş gibi konuştun.
Aa, asla kabul etmiyorum.
Ben her şeye rağmen gelin hanıma inanıyorum.
Ben de inanıyorum kızıma.
Düğün çorbası tamam mı?
Biraz tereyağı e, koyabiliriz kızım.
Üzerine şey yapacağız ya, toz kırmızı biber yağı.
Ama yok, içinde de biraz olsun.
Tamam.
Yoksa şey olur, lezzetsiz olur.
Bulgur pilavı için önce soğanlar doğranıyor. Anneciğim, Birsen Hanım neden bu kadar sert?
Yani Adanalılar biraz sert mizaçlı galiba.
Zaten Adanalı gelinle de atıştılar.
<laughs> Evet.
Adile Hanım yarın gelinini dinleyip yüksek puan verirse gerçekten mutlu olurum ama adaletli olsun, hiç kimsenin hakkını yemesin.
O gelinimin düşüncesi, ben onu düşünmüyorum.
Peki ağladığı için mi yedi verdin?
Tabii ki ağladığı için üzüldüm de ama puanımı ağladığı için vermedim.
Hülya, yetiştiremezsen sen de ağla. Yüksek puan verebilirler.
Hayırlısı.
Yok öyle bir şey.
Ve bulgur pilavı için soğanları kavurmaya başladık.
Hmm.
Ay.
Salataya mı geçtin?
Evet.
Yeşil salatada neler var?
Marul, tere ve roka olacak.
Anneciğim, sence bugün kim adaletli olur?
Nuriye Hanım adil olabilir diye düşünüyorum.
Sen yedi puan vermiştin.
Evet.
Menüyle ilgili kafamda soru işaretleri var.
Herkesin üç puan verdiği masaya Beyhan Hanım altı puan verdi.
Ee, bence eksik masaya altı puan verdiyse yanlış yaptı. Bize bugün sekiz vermesi lazım.
Ana yemeğin yanında e, közlenmiş biber göremiyoruz. Domates göremiyoruz. Lavaş var mı göremiyoruz. Bunları yazmamış, belirtmemiş. Biraz uyanıklığa kaçmışlar.
Menüyü pek e, kuvvetli göremedim. Çünkü bir tek böreğin haricinde diğerleri çok basit olan bir şey.
Salça nereden geldi hanımlar?
Ev yapımı salça bu, özel.
Ev yapımı mı?
Yöresel. Yani ben yapmadım ama yöresel bir salça.
Anneciğim bakar mısın, göz kararı koyuyor.
Ben bile ölçerek yapıyorum.
Bence yetiştiremeyeceğini anladığı için öyle yapıyor.
Yo, ben göz kararı yaparım genelde.
Pilav için kavrulan soğanlara salça ve bulgur eklendikten sonra suyu ayarlanıyor. Bulgur yıkanmadan da konur mu?
Tabii ki konur. Biz hep öyle yapıyoruz.
Tereyağı kaynadı burada, unuttum ben onu.
Tatlıya geçen yarışmacımız sufle için tereyağı eritiyor. Hanımlar, son on beş dakika.
Kaç?
Son on beş dakika.
Beyti yok.
Daha masa yok. Sufle için neler yaptın?
Sufleye tereyağı erittim. Şimdi içerisine çikolatalarını koyuyorum.
Anneciğim sen üstünü değiştir istersen.
Değiştireyim, hemen geleyim.
Ne kadar çikolata koydun?
Ne kadar çikolata koydum? seksen gram çikolata koydum.
Tereyağı ne kadar koydun?
üç kaşık tereyağı koydum. Şimdi yumurtayı çırpmam lazım şekerle beraber.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.